Arkadaşlar. Bugün yanımda Bilge var. Tek renk takas yapacağız.
Merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar, tatlı Bilgem. Arkadaşlar bu arada rengimiz pembe.
Aa, zaten kombinimizden de belli.
Aha, ben My Melody kombinimi yaptım. Hiçbir şeyim olmadığı için.
Neyse aslında bile pembe.
<laughs> Aa, kuromim de pembe arkadaşlar benim. Başlayalım mı kanka?
Benim de kanka benim de iki ayaklı gökkuşağı tek boynuzum pembe bak.
Hı. Başlayalım mı?
Başlayalım, attım.
Tamam. Ay, başlıyoruz. Alsam. <laughs> Harika bir seçim arkadaşlar.
Yanağı pembe.
Ha tamam.
Çok hızlı bir tek bu. Sıra bende.
Evet kanka.
Aha.
<gasps> Please.
Ne?
<laughs> Kanka.
Bende yok. Aha. Değiştir.
Kanka buldun mu bir şey? <laughs> Kanka seni bekliyorum.
Ya neyiz? Aa. Bari kanka şeyim var mı? Neyse. Aa, daha geçen yeni yapmıştım ben, doğru. Sen bütün binek uçabilir. Binek bütün her şeyimi koyacağım şimdi buraya ben. Koyabilirsem.
İki tane olan şeylerden koymayacağım. Bunun bir tanesi sen bana vermiştin. Domuzla takas etmiştin.
Kanka.
Binek uçabilenleri koyacağım. Ay.
O zaman vesileyi de sil.
Ha, doğru, onu da sileceğim.
Kanka papağanı nasıl aldın?
Evet. Ay kanka bilmiyorum.
Ha, takasla aldın, doğru. Ben koyayım mı?
Bunların hepsini sana versem ne verirsin?
Solar kedi. Ha, ne veririm biliyor musun?
Ne?
Ha kanka süresi doldu. Kanka neyse onu boş ver de biz devam edelim.
Aha. Aha. Ben kaplanla desem ne olur?
Ya kanka ya. Kaplandan bıktım.
İki tane takas edelim. İki tane pet aynı anda takas edelim. Arkadaşlar ben size şunu söylemeyi unuttum.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bilge bu kadar yardımcı birisi. Tatlım benim. Canımsın. Gülüyor.
<laughs> Bekle şimdi.
Olur.
Kafası biraz büyük ama gövdesine göre.
Kârlı domates. Kanka süresi dolacak şimdi. Hadi bir tane bul.
Buldum ya, koydum.
Ben onayladım. Sen de onayla.
Hayır.
Tamam o zaman başka bir şey koy.
Tamam. Kanka.
Efendim.
Sende yetişkin sultan papağanı var mı? Yetişkin.
Bir bakayım.
Aa, Bak.
Ya yok kanka, ben de yetişkin yok. Arkadaşlar siz de bakın. Bakın. Bende hep bebek var. Kanka bende 4 tane bebek, 4 tane 4 tane kanka bende Sultan Papağanı, 4 tane kaplan var sayende.
Bir de bana sor Sultan falan söyleyeyim mi?
Ya kanka arkadaşlar dün bana söylemişti 27 tane var.
6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Maşallah.
Yani kanka ben 4 tanesi zaten binek sanırım. Evet.
Kanka hadi.
Binek olmadı.
Kanka hadi.
1, 2. No, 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 no. Aha. Aha. Nadirden mi gideyim?
Kanka nadirden git. Ya kanka hadi bir şey bul.
Aha.
Arkadaşlar BILGE sayesinde ben havalara uçuyorum. <laughs> Ben kaplan. Kanka hızlan birazcık.
Aa, bekle. Bekle ne ki?
Kaplan koy. Peki. Aa. Kanka ben koyuyorum <laughs> sonra. Daha önceden sen koyuyorsun.
Yetişkin kar baykuşun var mı?
Ne?
Yetişkin kar baykuşun var mı?
Bakıyorum, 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 bakıyorum. Var.
Onu verir misin?
Karşılığında bana kaplan ver.
Tamam. Kaplanı çok seviyorum.
Ya hayır kanka, bende 6 tane oldu. İkisini de binek yapacağım büyütüp. O yüzden.
Artık videoyu bitirelim mi Nehir?
Son. Son kanka.
Tamam.
Kanka hızlı bir takas olması lazım bugün.
Korku küpüğümü versem ne versem sana. Aa, sağ ol kanka. Arkadaşlar bu videomuz sona erdi. Sizi çok seviyorum. Bilge de sizi çok seviyor. Hepinizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.